Ulan Ali Rıza Şeker. Sana demedik mi lan o araziyi biz alacağız diye?
Abi vallahi ben satmadım ya. Benim alakam yok abi.
Konuşma lan. Beni mi yiyorsun lavuk?
Abi vallahi ben satmadım. Sana başka yerden arazi alırız abi.
Başka arazi ha? Al lan.
Beyefendi çok affedersiniz. Biz düz ayak kiralık bir yer arıyoruz. Bu emlakçı da var dediler. Göremiyoruz biz. Acaba burası emlakçı mı?
Evet, görmüyoruz biz hiç. Sıkıntımız var, bahçe katı bir yer lazımdı bize, burada varmıştı dediler. Köpeğimiz var bizim, hep şikayet geliyor, bahçe katı bir yer lazım bize, yok mu?
Yok yok, sahibi yok. Hadi sonra gelin.
Ne zaman gelelim acaba, sonra gelelim, ne zaman gelelim? Çok sıkıntımız var bak, çıkarken merdivenler merdivenler.
Tamam, zorlama istersen kardeşim, sonra yine geliriz.
Ne zaman geleceğiz ya?
Geliriz geliriz. İyi günler. Gel. Neresiydi kapı? Ha burası, gel. Ne bakıyorsun oğlum arkana?
Görüyor lan bunlar.
Eyvah eyvah.
Belanı vermesin lan seni. Gel buraya, sağdan, sağdan gel buraya gel.